Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG New State videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar güncelleme geldi. Güzel bir şekilde geldi. Sevilen şeyler falan, sandıklar da yenilendi. Bella geldi, yeni karakter. Şimdi onun görevini yapacağız. Şunun sesini kısabilir miyim? Şimdi ne koleksiyonu yazıyor? Ha böyle, tamam. Bir tanesini almışım. Tamam, %5 iyidir. %10 iyi değildir. Ben şunu yapacağım. Solo. Aynen. Tekle de yapmayı düşünüyorum. Bakın. Bella karakteri geldi. 4 hafta sonra alabileceğiz. Ben şu ikisini yaptım. En son bu kaldı. Dinleme cihazlarını topla diyor. Bir tane. Yo be, oha. 5 tane mi? Oo, çok kötü. Hepsini 5 taneymiş bu arada. Bu arada bu lobiye bu geldi. Yoktu. Bu şekilde yapıyoruz artık. Yeni bu set çıktı. Kedi şeyi seti adını. Siber kedi kıyafeti aynen. Bugün de bu Bella'nın üstü var şeyde, RP'de. Onu aldım. Bella'yı tam alırsam onu kullanacağım direkt. 4 hafta boyunca böyle sürecek. Bir de şuraya BP'den şu sandık saç çantalar geldi. Ya bu çantayı değiştirmesi lazım çünkü oyunda siyah çanta var zaten. Değişik bir şekilde buna gerek yok. Ben araç çıkardım. Şu aracı sandık açarak çıkardım. Motor almama gerek yok. Şu araçtan geldi. Bu araçtan geldi. Bir de bu araçtan geldi. Ve bu araçtan geldi arkadaşlar. En çok bunu kullanın.
Çünkü zırhlı gibi bir şey bu. Zor patlıyormuş dediklerine göre deneyebilirim. Ama şimdi Troy'de şu görevi yapalım. 5 taneymiş. Aynı maçta bakalım full bulabilecek miyiz? Let's go. Geçiyoruz oyuna. Hadi bakalım. Oo, tekte maçı buldu. İyi iyi. Güzel gidiyoruz. Arka planında görüyorsunuz. Araç patlarsa bagaja yüklenmiş olan tüm eşyaları kaybedersin. Aga be. Pek bagaja eşya falan koymuyoruz. Niyeyse. Direkt dışarıda falan arkadaşımıza atıyoruz. Aynen bak şuraya inerim. Sayının olduğu yere. Oğlum kasıyor gibi kasmıyor gibi de böyle bir şey var mı? Gitmiyor lan. Bakalım bir maçta full bulabilecek miyiz? Tam 5 tane. OpenGL yaptığım için mi böyle lan grafiği? Kasıyor gibi kasmıyor gibi de. O diğerleri burada biri arkadaşlar. Biri de şurada topladım. Oradaki evlerde topladım. Haberiniz olsun. Şurada tam bu uçtaki evlerde tam şöyle yapayım. Aa, sorun var. Gitmiyor. Grafiği tekrardan eski haline almam lazım ya. Böyle bir şey yok ki ama. Arkadaşlar sıkıntıyı düzelttim. Grafikleri sıfırladım. Yeniden yapayım dedim. Ama yine de niye SMS'im var? Burada olması lazımdı ama yokmuş. Aa, yeni silah arkadaşlar bakın. O da tam bu şekilde. Bunun desenini de çıkardım. Şu gösterdiğim bir sandık vardı. Ama diğer türlüsüydü. Şimdi başka nasıl bulacağız ama bize araç lazım. Arkadaşlar geldim işte bir tane daha burada. Böyle gezip bulabiliyorum. Altta da oluyormuş. Yani iki yerde iki tane olabilir mi diye bakacağım. Olamazmış. Diğer tarafına geçeceğim. Direkt devam edelim buralarda. Kaldı.
3. Birincisi tamam. Bu da tamam. 3 kaldı ya, evet. Burada adam beni vurmazsa tamamdır. Burayı da alıyorum. Çok hızlıyız ya. Güzel güzel. Evet, bir tane de burada. Aldım mı? Aldım. Tamam. Burada yok. Aa, yo yo, hepsinde var. Bu tarafta hepsinde var. Almadılarsa kaldı 2. Bu arada müzik de var artık. Açıyorum. Ama New State'in müzikleri. 5 tane olduğunu bilmiyordum ya. Bilseydim bir tane bırakırdım. Ha, gördüm. Yukarıda var mı? Tamam. Ben de diyorum ki o ses neydi öyle. Hiç durmadan diğerine gidelim. Ve sonuncusu da burada. Nasıl çarpış lan o? Değilmiş. Bu adam da görev yapıyor. Müzik çok iyi lan. Gördüm. Sonuncusunu da alıyorum.
Aa, yıldız varmış lan üstünde. Güzel. Bu deseni çıkardım yeni silahın. Direkt böyle. PUBG Mobile'den hızlı hesap fulleme yaptım be. Böyle bir şey yok. Bir de yeni araçlar vardı ama görmedik maalesef onları. Aa, işte bu bakın. Elektron aracı. Zor patlıyormuş dediklerine göre. Burada var mı? Garanti yapacağım dur. Oo, varmış. Alamıyorum, hayır. Daha fazla taşınamaz diyor. Oo, 5 tane olunca daha fazla almıyor. Bitti çünkü. Evet, görevi yapmış bulunuyoruz. Evet, Bella'nın görevini yapıp şu anda 7. seviye olmayı düşünüyorum. Alalım bakalım. Aynen öyle, 7. seviye oldum. Kaldı 3 hafta kaldı. Bunları da yaparsak Bella karakterini alacağız İnşallah. Yeni görevimiz gelince yine yaparız arkadaşlar. Bella karakteri hayırlı olsun şimdiden bize ama 4 hafta sonra alacağız. Çünkü yeni geldi görevler. İşte gördüğünüz gibi bende kimse yok. 7 gün girmiş, 7 gün, 30 gün, 3 gün. Hiçbiri oyunu oynamamış arkadaşlar. Beni isteyen ekleyebilir. Bu şekilde ismim var. Arkadaşlar daha çok New State videosu için beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde setlerimiz, silahlarımız bu değil lan. Yeni silah budur işte. Kaplamayı çıkartırsak bu şekilde bir silah. Bu kaplama buradan çıktı. Şu işte. Bu tek kişilik motor ya. Tek kişilik olmayaydı. Bu ne lan? Sersemlemiş mi?
Evet, şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Yeni bir PUBG New State videosu güncellemesi ya da diyelim ona. Az önce bozulmuştu, ben sıfırladım. O zamana kadar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi bakın.